At rüyalarına çok dikkat etmek gerekir. Çünkü at genellikle murat olarak yorumlanır. Rüyasında ata binen kimse istediği her şeye kavuşur. At görmek her türlü sıkıntının sona ereceğini, güzel günlerin başlayacağını belirtir. At güzelse, canlıysa kısmet, başarı ve mutluluk da çok büyük olacaktır. At yaşlı, cılızsa eğer, insan istediğine biraz geç kavuşacaktır veya istekleri biraz geç kabul olunacaktır. Kendini şaha kalkan bir atta görenin her istediği olur. At kır veya yağızsa her konuda başarı kolaydır. Üstelik murat tez gelecektir. Ata binen bir genç kız herkesin üstün bulduğu fevkalade biriyle evlenir. Ata binen erkek hayatta çok yükselir ve doruğa çıkar. At rüyaları daima iyiye yorulur. Ancak bir atın öldüğünü görmek bazı sorunlara işaret eder. Bu iş ve evle ilgili sorun olarak algılanır.